Asal çarpanlarına ayrılmış olarak verilen a üzeri x çarpı b üzeri y çarpı c üzeri z sayısı için aşağıdaki öncüller verilmiştir. Öncüllere bakalım. A artı b artı c on beş. Bu şartı sağlayan sadece üç, beş, yedi asal çarpanlarını yazabiliyorum. Kuvvetlerimizde x, y ve z idi. X, y, z toplamı altıdır demiş. Buradaki farklılığı gözetebiliriz hemen. X, Y, Z sayıları minimum bir olmak zorunda. Dolayısıyla ben bu altı sayısını kombinasyondan faydalanarak parçalayabilirim. Elimizde altı tane birimiz var ve iki tane çubukla bu aralıklarda çubuklarımı gezdirip X, Y, Z değerlerini bulabilirim. Dolayısıyla beş tane aralığım var. iki tane çubuğu beş aralıktan herhangi ikisini seçtim. on farklı durum elde edebiliyorum. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Verilenlere göre öncüllerin hangileri doğrudur? Bakalım. yirmi farklı doğal sayı değeri vardır. Ben X, Y, Z sayısına, X, Y, Z üçlüsüne toplam on farklı değer verebildiğime göre on farklı sayı oluşmak zorunda. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. on farklı X, Y, Z sıralısı üçlüsü vardır. Kesinlikle doğru. Verdiğim on farklı X, Y, Z üçlüsü için on farklı doğal sayı değeri edebileceğim. Dolayısıyla doğru cevabım iki ve üçtür.